Şimdi arkadaşlar bu işi yeni aldık. Şu görmüş olduğunuz farlar eski, önünü göremiyor. Camları eski. Şurası kırık. Neresi? Şurası. Şimdi bombelerini verdik. Yapacağımız işlemi anlatıyorum. Bunları yeni dökeceğiz. Şu üst yüzeylerini. İçindeki merceğe şu yurt dışından getirdiğimiz sıfır mercekleri takacağız. İki tane de sıfır ampul takacağız. Yani bunları yenileyeceğiz. Başlıyoruz. Tamam. Evet. Üst yüzeyini aldık. Pleksimizin şeklini verdik. Bu pleksiyi buraya montajını yapacağız. Merceğini söktük fark ettiyseniz. Şu görmüş olduğunuz yeni merceğe taktık. Kafasını taktık. Bunu buna birleştireceğiz birazdan. Şu eski çıkanın içini görüyorsunuz. Bu karartıyı az zannetmeyin. Şu kadarcık ufacık bir karartı önünüzü görmemenizi sağlar. Buna montajını yapacağız. Merceklerini değiştireceğiz. Üst yüzeyini takacağız. İşlemlere devam ediyoruz. Tamam Salim abi. İşte arkadaşlar bu bitmiş hali. Şu görmüş olduğunuz camı yeni yaptık. Şu mercekleri çıkardık. Eskiyen mercekler. Ampullerini yeni takacağız şimdi. Bu da diğeri. Salim abi. Birazdan sahibi gelecek, teslim edeceğiz.